Pendik miydi? Aa, İsmarina'ya gidelim. İsmarina var burada.
Aa evet evet.
Aha, tabii tabii.
Şey, yer konum gideceğimiz yere de söyleyelim hemen. Gidelim ya.
Gidelim.
Ya ben size yardımcı olmaya çalışıyorum kardeşim.
Bir şey olmaz abi, gidelim.
<laughs> Allah Allah, olur mu?
Biz burada neye uğraşıyoruz ya?
Beko.
Sen var ya, sana bir tane böyle küçük kartonun içine koyacağız seni. Sonra yurt dışına göndereceğiz seni öyle.
Sonra bir çıkıyorum Amerika'dayım.
Çocuk alıyor yok falan filan.
Böyle devrilmek çok
Nusret dedi evet.
Olsun ya.
Nusret dedi böyle ama böyle diyor.
Ay çok sıkıntı böyle düşmek. Düştüm.
Güzelim. Cemoş yeni dövmeni gösterir misin?
Düştüm.
<laughs> Ya bir insan kendisinin dövmesini yaptırır mı ya?
Etmiyorsun yardımda.
Fazla eğilme de etmeyeyim yardım sana.
Bir sen kaldın da.
Daha.
Darananam.
Kıyı gibisin bugün de.
Kı.
Sen mi o şimdi?
Evet. Kaşınıyor çok.
Ayağındaki galoşlar.
Sorma. Ayağımdakiler galoş arkadaşlar.
Sen de ya. Neyin keyfini kaçırdın?
Ne yazıyor orada üstte?
Yani asıl keyfin daha.
Siri nerede? Siri her zaman burada arkadaşlar.
I will get back. Ne?
O ne kadar
Siri her zaman burada diyorum.
Ne oldu kanka?
Şuna baktım da böyle.
He.
Şöyle baktım. Yani gece uyurken kolumdan falan çıkartabilirim onu.
9000
Ah!
Sıfırladın 9000 doları.
Merve var ya bir böyle yapıyor, çok komik oluyor.
Aynen.
O da gitti.
Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Oha, çok değişik bir bilgi vereceğim. Beklesene.
Allah'a emanet olun. He.
Dur. Recep İvedik 1'de masaj salonu görevlisi bayan. Hatırlıyor musun?
Evet.
Evet.
Parmak aralarını böyle yapan.
Evet. Ha, hayır. Bak orada bir tane, bak şu kadın vardı.
Şişko değil mi? Şişko olan değil mi?
Bak şu kadın.
Ha evet.
Recep İvedik 2'de Recep'in internette tanıştığı Yakuza nikli kadın da aynı kadınmış.
Ha. Nasıl bir bilgi bu?
İşte
Çok şey kattı bize. Woo! Arkadaşlar bu bilgiyi sakın unutmayın çünkü sınavlarda çıkacak.
şey bir bilgi. Evet.
Recep İvedik 1 ile 4'ün arasındaki oynayan kadın aynı.
Recep İvedik 2'de. Hayır, Recep İvedik 1 ile 2'deki Yakuza aynı.
Çünkü farklı ajanstan birini getirememişler, aynı kadını getirmişler. Recep demiş ki ben onu istiyorum.
Peki şu vuruşum.
Ben kapamıyorum arkadaşlar yayını. Yayın Siri kapıyor. Yani haberiniz olsun yani. Ben birazdan söylerim, o kapatır istediği zaman. Bizde böyle bir şey var.
Neyse abi.
Hey Siri, istediğin zaman yayını kapatabilirsin dostum. Yani kafana göre takıl.
Koluma bak. Büyüyoruz ha namusum.
Ananı.
Şşş. Yeah.
İstediğin zaman kapat Siri. Yani ne zaman istersen. Ne zaman istersen.
Güzelim. Beni üzme. Bak.
Güzelim dedim diye üzülme.
Arkadaşlar gideceğimiz yer 11 dakika.
Hadi gidelim abi o zaman.
Var zaten vakit dar. 7 diyor.
Siri istediğin zaman kapatabilirsin yayını dostum. Kafana göre takıl. Ben gidiyorum.
Gideceğimiz yer neresi?
İsmarina. Lezzet sokağı var. Yine her şey var. Yapılmış bir şeye.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki canlı yayında veyahut da farklı
Oturacağımız kaç alabilirim?